Heavy Rain'de önceki bölümde. Bizden şüphe ediyor eski eşimiz ve bizi şikayete geldi.
Find my son. I'm begging you.
A few weeks ago, after one of our usual sessions, I found this on the floor. It must have fallen out of his pocket.
Yes, Ethan Mars is the origami killer.
How much do you want to leave my son alone?
Olamaz ya. Yakalandık mı? Yakalandık gerçekten. Merhabalar. onuncu bölümde ee, Heavy Rain'de beraberiz.
I'm not here to judge you, Ethan. I'm trying to save the life of your son. We still have time, but it's running out. Help me, Ethan. Tell me what you know. Ethan, I'm trying to help you. I just want to understand what happened. But you have to trust me. Ethan, say something, for God's sake!
Mesela bu tepkiyi neden veriyorlar? Ben böyle tepki vereceğini tahmin edemedim. Convince victim. Convince diyelim. İkna edelim.
You've lost, Ethan. What will you gain with one more victim? Huh?
I kidnapped my son. But I can't remember what happened. I don't know where he is. But the only way to find him is to let me out of here. I'm the only person who can save him.
You say you can save him, but you don't know where he is. That doesn't make sense, Ethan.
Nerede olduğunu bilmiyorsun.
I love my son.
Nasıl kurtaracaksın diye söyledi.
I love my son.
Çocuğumu seviyorum. Eğer beni burada tutarsanız Sean ölecek.
If you keep me here, Sean is going to die.
Kes dedi.
Time's running out, Ethan. And frankly, I don't care why you did it. The only thing I want to know is where you've hidden Sean.
Nesi yaptığını bilmiyorum ama Sean'ı nereye sakladığını öğrenmek istiyorum.
I don't know. I would already have saved him if I knew where he was.
Nerede olduğunu bilseydim ben kurtarırdım dedik.
Okay. This is your last chance, Ethan. And this time, I suggest you think carefully before you answer.
Bu sefer
Where is Sean?
doğruyu söyle. Sean nerede? Bu son şansın dedi.
I told you I don't know.
Wrong answer.
Ne yapıyorsun abi?
I asked you a question.
Blake, what are you doing?
This guy's a killer! He's got no fucking rights! He's gonna tell me everything!
Hiçbir şansı yok. Her şeyi bana anlatacak.
Oh! Carter, stop. I'm gonna report you for this.
Go ahead!
Bunun için seni raporlayacağım.
Get the hell out of here! I couldn't stand you from the very beginning, Norman. Now get the fuck out!
Senin kafanı kırma zamanı geldi dostum.
You fuck!
Geldi.
Are you gonna tell me what I want to know or I'm...
Al bakalım. Sen artık bundan, bundan anlıyorsun.
Come on, asshole! I've been waiting for this for a long time. Come on, come on then, pussy!
Ben de bekliyordum uzun süredir.
Let's see what you got.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Dövelim. Hop. Al ama. <laughs> Yalnız bu arada vurmamız iyi bir şey mi bilmiyorum. Oha, silahını çıkardı.
You wanna play games, asshole? Come on, let's play a little game.
You're out of your mind, Blake.
Korkuyor muyum sanıyorsun?
This is gonna cost you your badge.
You better get the hell out of here, Norman, before I give in to the temptation of painting the walls with your fucking brains.
Bu rozetine mal olacak dedik. Çıkıyoruz. Bir süre daha kalsaydık iyiydi bu arada. Yani belki de yanlış bir şey yaptık. Ne yapacağız şimdi? Ethan.
That bastard is gonna beat a confession out of Mars. He just wants a culprit, even if it's the wrong guy.
Ne yapacağız? İzleyelim bari. Ne yapıyor?
That is not the way it's gonna go. I'm gonna tell the whole story to Captain Perry.
Peri'yi anlatalım. Bir an önce anlatalım ki. Ee, bizi tabii tek kurtaracak şey Kaptan Perry. Doğru. Hemen odasına gidelim.
Hızlı bir şekilde girelim hem de.
Blake is trying to beat a confession out of Ethan Mars. You've got to do something!
Which is more important, Norman? Finding little Sean Mars or sparing that lowlife a few bruises? You can't make omelets without breaking a few eggs.
God damn! Ethan Mars is innocent! We've got to get back to looking for Sean if we're to have any chance of finding him alive!
This case has worn you out, Norman.
Ethan Mars
You need some time off to think it through.
masum dedik. Tripto al, tripto alma. Geçen sefer almıştık. Ne, ne oluyor? Biz karar veremedik. Çünkü tripto almanın almamanın tuşunu göremedim yani. <sighs> Tripto aldı ve ne olacak bakalım. Yani ciddi anlamda vakit kaybediyoruz. Ee, uyanmamız lazım. Bu arada e, bunları giyerek piyano çalıyoruz. Harika değil mi? Yalnız oldukça zor, farkında mısınız? Aa, Ethan Mars'ın masum olduğunu söyledik. Ee, peki bunu neye dayanarak söyledik?
Your vodka, sir.
Ben bile emin değilim yani.
Thanks.
Vodkanız dedi. Burası neresi ki?
You look preoccupied, if you don't mind my saying so.
Rüya. Çok meşgul görünüyorsunuz.
Problems with the investigation?
Araştırmayla ilgili problemler mi dedi.
Blake is convinced that Mars is the killer.
Not you. I thought there was some evidence to that effect.
That's true. But it just doesn't make sense. His psychological profile doesn't fit, neither does the geolocalization.
Psikolojik profili uymuyor diyor.
I can't see this father drowning eight victims before kidnapping his own kid.
Kendi çocuğunu kaçırmadan önce sekiz tane kişi öldüreceğini düşünmüyorum diyor.
Mars is not the origami killer. I'd stake my life on it.
Then who is?
I haven't the faintest fucking idea.
O zaman kim diyor?
Maybe you should review the evidence in your possession.
That's just what I was thinking of doing.
Aa. Bir dakika. Kanıtların
Oh, one last thing, sir.
kanıtlarınıza tekrar bakın dedi.
You should be careful not to overindulge in you-know-what. It can be dangerous. Very dangerous.
Eyvah.
I'm trying to keep a handle on it, but it's difficult. It gets more and more difficult.
Bu arada bence Tripto almamalıydık.
It'll end up killing you if you're not careful.
Eğer dikkatli olmazsanız sizi öldürecek bu diyor.
That would be most unfortunate, sir.
Tripto'yu çok aldık diye oyunun sonunda e, Ethan'a yardım edemeyebiliriz mesela. E, katil biz olabiliriz. Çok da anlam veremiyorum ama ben e, bu kişinin katil olacağını hiç düşünmüyorum özellikle. Ama kanıtlara tekrar bakıp en azından bir şüphelimiz olabilir. Bize bunu söylediler. Evet, elimizdeki kanıtlara bakalım.
Well, wow. Looks like there's something new. The video recording from near the park on the afternoon Sean Mars disappeared. I doubt there's anything on it, but you never know.
Sean Mars'ın kaçırıldığı e, yerdeki kamera kayıtlarına bakacağız. E, nasıl bakıyoruz? Seçmek nasıl oluyor? E, analiz edelim. Sean Mars'ın kaçırıldığı günkü e, video kamera kayıtlarını izliyoruz.
A Chevrolet model corresponding to the tire prints passed at sixteen oh two heading for the park. Went in the opposite direction at sixteen thirty-seven. That could fit the time that Sean Mars disappeared. Could it be the killer's car?
Bir tane Chevrolet marka araba geçmiş. E, yaklaşık on beş dakika arayla. E, hem oraya hem bu tarafa gitmiş. Ki e, bunun geometrik bir analizi var mı? Herhangi bir analizi yok. Tamam. E, şu ana kadar arabayla ilgili öğrendiğimiz araba tekerleği. Analiz edelim tekrar. Malibu seksen üç model. Bir şey demiştik. Origami figürüyle ilgili bir şey, yeni bir şey elde etmedik. Orkidle ilgili yeni bir şey etmedik.
Ah, pity we can't see the driver's face.
Arabada süren kişinin suratını görememişiz. Analiz edelim tekrar bunu. Philip D.
The car was stolen.
Campbell.
Let's see.
Kar kaçırılmış.
A certain Jackson Neville was suspected of stealing it, but the charges were dropped. Not enough evidence.
Yeteri kadar kanıt olmadığı için çalan kişi yeni bir şey çıktı, bir dakika. I D card. Bakalım neymiş bu?
Jackson Neville, A K A Mad Jack, involved in several cases of buying and selling stolen vehicles.
Çılgın Jack. Kendine
Considered to be very dangerous. This guy might have provided the killer with a car. It's a pretty slim lead, but it's all I have right now.
katile arabayı bu sağlamış olabilir diyor. En azından sahip olduğumuz şeyler bunlar. Ee, arabayı bulduk. Kamera kayıtlarından arabayı çalan kişinin e, kim olduğunu bulduk. En azından katile bu arabayı kimin sağlamış olduğunu bulduk. Dolayısıyla katile erişebiliriz demek oluyor. Serbest olan kişi biziz. Ee, Ethan maalesef ki hikayesini oradan devam edemeyecek. Keşke origamilerden devam edebilseydik. Ya da Ethan'ı salabilecek bir şey bulabilseydik. Artık daha tripto almamamız lazım. Ee, çünkü ciddi manada ee, tripto almanın da bir sınırı var diye düşünüyorum. Evet. Hala buralarda bir aksiyon olacak benim anladığım kadarıyla.
Did Mars confess?
No, not yet. He lost consciousness. We'll give him a break and then we'll get back to him.
He must be tougher than I thought.
Tough or not, he'll crack. They all do.
In any case, congratulations, Lieutenant. You've done a fine job. I've called a press conference. Gonna kick off in one hour. I expect it'll be quite an event.
Bir saat sonra bir
Don't you want to wait until we actually got his confession?
No point. We've got him dead to rights. That's all the press wants to know.
Ethan Mars is innocent.
Ethan Mars'ı
He truly believes that he alone can save Sean. What if he's right? I'll play those odds. I got to get him out of here.
Ethan Mars'ı dışarı çıkarmamız gerektiğini söyledi. Bir saat içerisinde bir basın toplantısı düzenlenip Ethan Mars'ın şey olduğu açıklanacakmış. Bakalım burada mı Ethan Mars? Evet, burada. Kamera kaydı kapattık. Ethan Mars yerde. Orada bir polis memuru var. Ee, ona herhangi bir şekilde buradan müdahale edebiliyor muyuz? Edemiyoruz gördüğüm kadarıyla. Acaba polis memurunu nasıl meşgul edebiliriz? Birilerini dışarı çıkarma gibi bir şey yapabilir miyiz? Nasıl, ne düşünebiliriz? Gardiyan, gardiyan.
Gotta find some way to get rid of the guard if I want to free Mars.
Gardiyanı bir şekilde ee, Gardiyandan bir şekilde kurtulmamız lazım diyor. Bakalım konuşarak kurtulabiliyor muyuz? Confess, leave us. Confess. Leave us diyeyim. Ama bana muhtemelen buna izin vermeyecek.
Leave us alone.
I, uh, Lieutenant Blake said to...
Düşündüğüm gibi.
Please, leave us alone.
Lütfen bizi yalnız bırak.
Right, uh, I'll be at the door if you need anything.
Kapıda olacağım eğer bana ihtiya- herhangi bir ihtiyacınız olursa dedi. Ee,
Christ. Are you all right, Ethan?
iyi misin Ethan? Ethan'ın masum olduğuna inanıyoruz. Abi yalnız bu Nathan çıkarsa katil ben aşırı derecede yani ne ara işledi? Ya ne ara işlemesine gerek yok bu arada arkadaşlar. Yani iki yıl öncesinden koymuş çoğu şeyi.
I gotta get out of here.
Önceden yapmış olabilir.
I've gotta save my son.
Let's see what I can do.
Beni lütfen dışarı çıkar diyor. Çocuğumu kurtarmalıyım diyor. Ben de yapabileceğim şeylere bakayım dedim. Ne düşünüyoruz? Tear tracks, fear tracks.
Should be able to get him out of here without being noticed.
Fark edilmeden çıkarma ihtimalim yok.
Shit! What am I doing? Helping a suspect to escape? That'll cost me my badge and earn me a ten-year stretch.
E nasıl kurtaracağız? Get him out. Peki.
I'm gonna find a way to get you out of here, Ethan. Stay put. I'll be back.
Seni buradan çıkaracağım Ethan dedik. Polis memurla konuşalım. Konuşabiliyor muyuz? Konuşamıyoruz. Tekrar buraya girelim. Buradan yapabileceğim bir şey var mı? Belki anahtarı falan vardır. Gerçi evet.
Gary, you can take a break. I'll keep an eye on him.
You sure? Actually, I was busting for a piss. If you need to adjust his handcuffs, the keys are on my desk.
<laughs> Bedava. Bedava. Benim masamda dedi.
Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Masası nerede ki? Gary'nin masası nerede? Handcuffs.
First, get rid of the cuffs.
Az önce yoktu bak. E, bunu aldık. Masamda dedi ama masası nerede? Bu arkadaşın. Ee, şu kıyafette olabilir.
Ethan, put this on. You might be able to get by them without being noticed. Oh shit, the handcuffs. I forgot about that. Okay, hold tight.
Tamam. Ee, Gary'nin masasını bulacağız. Nerede peki bu masa?
Blake bizi gördü mü görmedi mi? Ne dersiniz? Bence gördü arkadaşlar. Direkt çaprazındayız çünkü. Net gördü bizi. Peki. Çıkartacağız. Ee,
That's it. You're free.
giydiriyoruz.
Here, put this on. They're having a break. If you're quick, you'll be able to slip out without being noticed. Head straight to the exit. Don't stop, don't talk, don't even think. Just walk.
I don't know what to say. I... I...
Just say you're gonna save your son. I hope you won't regret that.
Sadece çocuğunu kurtaracağını söyle bana dedi. Umarım bundan pişman olmam. <laughs> Salak Blake fark etmedi gerçekten de bu arada. Evet, Ethan'ı çıkardık. Ethan kaçacak. Ee, belki kaçmasıyla alakalı, yani tam olarak dışarı çıkmasıyla alakalı bir bölüm oynayabiliriz. Evet. İnşallah telefonunu falan yanına almıştır.
Less than an hour ago, we heard from the police who have identified the man thought to be the origami killer. Ethan Mars, father of the kidnapped victim Sean Mars, is on the run and should be considered armed and dangerous. A police manhunt is now underway, and they hope that they will soon be able to announce the apprehension of this dangerous lunatic.
Kendi çocuğu dahil e, işlediği cinayetlerden dolayı Şa- e, Ethan aranıyormuş polisler tarafından.
I brought some food. I didn't know what you liked, so I brought some of everything.
Tehlikeli olabilir dediler.
I, I hope that's okay.
Muhtemelen metroda kaçabilseydik direkt bu ekrana gelecektik arkadaşlar. İşi uzatmış olduk.
Any cops?
No, I uh, think we lost them. The guy at the desk, though, he gives me the creeps. I don't trust him.
Resepsiyonistten e, şüphe ediyoruz.
You're all over the news reports, Ethan. Every cop in the country will be hunting you. They say you're the origami killer.
Evet, Ethan artık Ethan'ın artık
Is it true? Are you the killer, Ethan?
her şeyi anlatması lazım. Katil sen misin Ethan dedi. Break, confide, evade, confide. Ne diyeceğiz?
I... I sometimes have these blackouts.
Bazen ee,
Times where I don't know what I'm doing.
bazı zamanlar ne yaptığımı bilmediğim zamanlar oluyor.
As if I'm someone completely different. The only thing I remember afterwards
Sanki tamamen başkası biriymişim gibi diyor.
is the bodies. The bodies in the water.
Why are you hurt, Ethan? Why were you in that apartment?
Neden o apartmandaydın Ethan dedi.
I think my other self is testing me, testing my love for Sean. He wants to know if I love my son enough to save him. That means there's some part of me that knows where Sean is. But the only way to find him is to go through these trials.
Why can't you tell that to the police?
And tell them what?
Ee, diyor ki e, diğer yarım yani diğer kişiliğim e, gerçekten şu anı sevip sevmediğimi e, test etmek için bunu bana yapıyor. E, şeklinde kendimizin bir origami katili olduğunu düşünüyoruz. Bu şekilde söyledik.
That I'm a schizophrenic who drowns his victims and has kidnapped his own son? They'd never let me go, and I have to stay free to save Sean. I have no choice. I'm his only chance.
Şan'ı kurtarmak için polise anlatamıyorum. Polisler beni tutarlar diyor.
When Sean is out of danger, I'll turn myself in, but not until then.
Şan'ı kurtardığım zaman kendim teslim olacağım ama o zamana kadar değil dedi.
You can't keep going like this. You're destroying yourself, Ethan.
Böyle devam edemezsin. Kendini yok ediyorsun Ethan.
Finding Sean is the only thing that matters.
Şan'ı bulmak önemli olan tek şey.
There has to be another way.
Başka bir yol daha olabilir.
You don't understand. Time is running out. Sean will be dead in a few hours. I have no choice.
Şu an birkaç saat içinde ölecek. Başka bir seçeneğim yok dedi.
Please, Madison, leave.
Gerçekten de yok. Madison,
Forget everything that's happened. There is nothing more you can do for me.
lütfen beni bırak. Benim için yapabileceğim başka bir şey yok.
If you want to help me, leave.
Eğer bana yardım etmek istiyorsan beni yalnız bırak.
Leave me to do this on my own.
Bunu tek başıma yapmam gerekiyor dedi. Seçebiliyor muyuz bir şeyler? Hayır, bırakma artık, yeter. Madison yardım et. Çıkma. Hayır ya. Bir şeyler diyemiyor muyuz? Bunu yalnız yapıp yapamayacağı ortada yani gerçekten de. O kadar bitap düştü ki. Ya illaki birinin yardım etmesi lazım. Ve sonraki origamiye geçiyoruz arkadaşlar.
Kutu orada. İki tane daha origami kalmış olması lazım. Ne oldu? O nedir? Ha, bir sonraki origamimiz. Evet, açtık. Ne diyor? Oh. Birini öldürmemizi istiyor. Çocuğunu kurtarmak için birini öldürmeye hazır mısın? Ve bir adres vermişler bize. Yani gerçekten çocuğumuzu kurtarmak için birini ee, öldürecek miyiz? Böyle bir seçim bize sunacak mı? Yani böyle bir seçimi benim yapmam mümkün değil. Kesinlikle. Dolayısıyla sorun yani. Evet, onuncu bölümün sonuna geldik. Heavy Rain'de e, bir sonraki bölümde e, işler biraz daha e, umarım açıklanır. Biraz daha e, basitlenir. Şu an her şey karma karışık. E, Shelby'nin özellikle bu hikayede yeri nedir? Daha onu henüz görmedik. Tahmin ediyorum ki on birinci bölümde onu göreceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.